Biz en son nerede kaldık? Şunu 5 kişi oynayamadık. Yasin şu an gelemez. Bilo oralarda olabilir. Ananın. Ha. DD simülasyonu diyorsun. Aynen. Çok güzel oyun o. Senin şey ne? Hangisi? Ceza mı? Alan. Bir sürü. O kadar çok haşır neşir oldum ki. Ünü zamanı yurtta full hukukçu vardı bizim odada. Hep şey klişesi oluyor. Benim şeyim farklı. Ben ondan anlamam. Ben ona bakmıyorum. Bir tanesi ticaret hukuku mu neydi? Ona soruyorum bir şeyler. Ben onu anlamam. Ona bana <laughs> sor. Oğlum basit bir şey soruyorum diyor. Sorma bana diyor. Öbürüne soruyorum. O sonra gitti abi. Var ya o işi çözdü. Sen de ticarete gir. O adam İtalya'ya gitti ya. Sistemi kurdu. Ben dedi sikerler burada durmam dedi. Ceza bir tatlı mı geliyor? Ne cezbediyor lan <laughs> ceza da seni. Ya ceza var ya. Ya böyle nasıl anlatsam. Bir havaya giriyorsun, milyonersin abi. O şey yapıyordu. İtalya'ya gitti. İşi de uzaktan yapıyordu. PC'den hallediyordu. Sistemi kurdu. Ulan geçen bakayım dedim. Insta hesabını takip ediyordum ben onun. Bir tane sayfa vardı. Sinema sayfası. Bir baktım fotosu gitmiş. Ne oldu? Foton gitti olmuş. Kayboldu adam sonra. Arada yazıyordu bana. Ruhların kulağına fısıldadığını biliyorum. Bugün rotanın keyfi yerinde. Bir ruh kadar olamadık. Biz altın çıkarmamız lazım. Bunun için de dövüş eğitimi alabileceğimiz bir yer lazım bize. Kung fu, karate, hop, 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 hop. Bunlar olmamış. Bu ne? Yaz güz. Biz neredeyiz? Bu mevsim ne oluyor? Hocam, soya gerek kalmadı. Güz mü? Ekelim o zaman. Aa 20. Vay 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 vay. Görev var mı yapılacak acaba? Aa bak para oldu. Kümes. Kümes ne istiyor? Gidelim mi? Aa gübre değer. Kümes ne istiyordu? Altından başka? Yok, altın alıyoruz da. Ondan sonra ne istiyor? Bir vurmaya yarması lazım aslında. Bastık buna. Tavuk 800. 400 diyor, tavuk 800. Aa bloğa gel. İtemler derken nasıl miktarını seçebiliyoruz. Sağ klik. Ben de onu bir 500 yıl sonra öğrenmiştim. Onu soruyorsan. 800 altın nerede alayım? Madene gitsek mi ya? Şimdi biz şeyi artırdık. Kemiğimiz var. Daha sağlamız artık. Bir de bir şey aldıydık. Yüzükten, ametisten yaptık yüzük. Altın çıkarmamız lazım artık. Şunları bir boşaltalım. Tamam. Enerji var mı? Yiyecek almamız lazım. Ne yiyebiliriz burada? Aa, bu kemikte 80'e inemezsin mi? Lan 80'e inmeye gerek yok. Altın 80'de mi? Neyle ineceğiz? Hayda. Yakut var. Bu satmak içindi. E, yeriz. Bir tane alalım. İki tane alalım. Aa bu ne yapıyor? Alttaki zaman simgesi ne? Ya şimdi biz şeyi nasıl yapacağız? Bu kılıcı geliştirmemiz lazım. Bununla biz inemeyiz abi 40'a. Ben ne?
Döverler beni. Bu ne oluyor zaman? Zaman geriye mi? Zaman geriye aksın. Kemik de sana. Ne, aşağı nasıl ineceğiz? Bulduğun her kutuyu, her canavarı öldür. Mesela 40'a indik ya. Altın çok zormuş o zaman ya. Biz şu müzeye verecekleri aradan çıkartalım. Kümes alalım. Bundan sonra tohum ekelim kalanla. Sonra maden balık. Hakimini köprüyü mü onarayım? O ne istiyor? Hadi bakalım. Aman akıllıkları. Bunlar en kötüsü lan. Aha bir vurmaya alıyor la. Kemik besle artık. Bir vurmaya değil de. Daha fazla can götür. Bak nasıl fark etti. Gördün mü 2-3 vurmaya? Ezbere değilim ya. Aha. Kaç amına koyayım. Aha kuvars. Aha. Kuvarzı alalım ya. Oyun iyilik yapıyor. Ananın amı. Biz de yapak la mayonez. Artık daha güçlüyüm lan. Ne bilirsiniz. Ananın amı. Aha. Aha. 18. Müzik geldi. Şeyler olabilir. Bu hemen çıkmaz gibi bak. Ananın lan. Vursana. Lan bu manevra yapıyor. Evrimleşmiş. Artık insanları yok et. Ya ben vuramadım. Hemen çıkmayacak gibi ha. Arı seslerini mi? Nasıl ya? Ay. Ananın bir tane daha. De bu. Bir sanırım hepsini öldüreceğiz burada. Şeyler yapacağız gibi. Hemen açmayacak. Aha. Aha. 19. Son bir. Ha burada çık lan. Çıkmadı. Tehlikeli yer gibi. Ha. Ananın diye. Son bir hadi. Yeniyor mu bu? Oldu. Ha yok. Hadi lan son bir. Aha olduk. Güzel. O. Hayda. Sonunda çıktı lan. Vay bu ne? Yüzebiliyor mu? Nerede o? Bak sonunda aklı daha fazla hasar veriyormuş. Ananı satayım bu ne? Tutuluyor mu? Lan ölsene. Ama çok dar abi. Birini sıkıştırsak diğeri geliyor. Yaklaş. Dönüşünce daha zararlı. Sandık var. 25'e gidebilir miyiz? Zaman yok ki. Nereye gideceğiz? Aha. En sonuncu maden katı ne? Sınır var mı? Enerji gidiyor. Aa o ne? Bu değerli bir şeye benziyor. Topaz mıymış? Seni gidi top az. Uz. Eve gidelim haydi. Ayrıl. Sonunda 20'yi geçtik. Pike mi? Pike ne oluyordu? Ay kümes alabiliriz. Yarın. Işığı buldun mu? Biz şu şeyi satmayı unuttuk. Ayçiçeği falan almıştık. Baba bunları boşaltalım. Şunları satalım. Sat, sat, sat. Başka ne var? Başka yok. Bundan iki tane bırakalım. Yeriz belki. Şu hızlı eki aldırdın. Küfledi orada. Paramı geri ver. Balta uzmanlığı yeni ise paratoner açıldı. Işınlanmayı buldum. Kazma uzmanı yeni demir külçesi açıldı. Aha buradan da iyi para geldi. Kümes garanti. Oyun geliyor kümes.
Tavukçuluğa başlayacağız. Artık menemen yeme zamanı gelmedi mi? Domates ekemiyoruz mu? Ha, bu mevsimde ekilmiyor herhalde. Of, paraya bak. Balık tutmak iyi gelir ruhlara. Ana bu kim la? Demetritus. Merhaba Fez, sana güzel haber birkaç gün önce bölgemizde size yaptığım her sonucu bir buluşa imza attım. Konuyu hiç uzatmadan doğrudan sana şu çiftliğin boş mağara var ya, orayı biliyor musun? Orayı ikimiz için de faydalı bir şeye dönüştürmeyi planlıyorum. Canlı tüneline bağlı orayı çekmeye çalışacağım. Böylece onları da orada bir ortamda gözlemleyin. Sen de onların ürettiği tüm ürünleri alabileceksin. Mantarları ya da meyve yarısını çekmek için mağarayı kurabilirim. Yarısı ara sıra orada meyve bırakır, onları toplayabilirsin. Ne seçeyim? Ayda telefon jokeri. Kirarsa. Yarasa meyve getirir ya da mantar seçebilirsin. Çok yardımcı oldun ya. Mantar ne işe yarıyor? Para getiriyor mu mantar? Meyveyi toplayabiliyoruz ki. Hangisi para ediyor? Ben halk evini hızlı bitirmeyi meyve seçiyorum. Doğru, halk evi vardı bir de. Başımızın etini yiyordun sen. <clears throat> Ama şimdi gidip ekipmanlar çok uzun sürmez. Seçtik artık. Geri dönüş yok. Kızılcık şerbeti yapmamız yok mu? Satarız köye. CS oyun. Aa, ne güzel görünüyor. Bak bak hasılata bak. Üf. Bunların hepsi altın. Altın olarak bakıyorum bunlara. Sonunda toplayabildik. Kaç zamandır bekliyor şunlar olsun diye. Elden çıkaralım. Tohum da veriyor. Abi ayçiçeği çok karlı bak tohumda. Kazanç olarak da fena değil bu arada. Yazdım ben tohum bıraktığı için. Bizim ihtiyacımız olan bir şey var mı? Bir hepsinden bir tane bırakacağım. Lazım olur belki. Şu oltayı alalım. Bunları bırak. Balta alalım. Bunu alalım. Ha, bunu satmayı unuttuk. Mısırı. Neyse koyalım. 7 tane mi? Satalım bunu. Buna ekelim. Ama buraya gitsin. Sat. Okey. Güzel güzel. Tarımda iş var abi. Para tarımda. 18'deyiz. Bunlar kaç günde oluyordu ha? Ölecekler ha. Onu unuttuk bak. Kaç? 8 günde yetişmiyor mu? Yetişir ha. Büyür. Kümes alacağız. Kümes alacağız. Peki bunları otomatik sulamanın yolu yok mu ya? Fıskiye yok mu? Nerede teknolojik aletler? Hani Hollanda olamayacağız abi. Kendimiz suluyoruz amına. İlkel. Tarımda iyi para var. Ben ilk senden tek mevsimde 60K. Tuzaklar şu kenarında. Şu mu? Su kenarı. Yine kediye mi yazdırıyorsun? Yine başlamış kedinin mesai. Gidelim haydi şey almaya. Kümes. Parayı çuvalladık. Hadi bakayım. Şeye ihtiyacım. Aa, abi ne sincap. Sincap besleyebiliyoruz mu? Aa, çok kalori. Altının yoksa gerek yok. Ya mobilde oto klavye mi? Ben fıskiye istiyorum ya. Her gün sulamak. Çok zaman götürüyor sulama. Şerefsiz ne yapıyor? Neredeydi bunun tam yeri? Kim yapıyordu? Marangoz mu? Nereden gideceğim? Soldan. Kışı hiç yaşamadım. Nasıl olacak acaba kışın? Merak ediyorum. Geldik. Bu mu? Robin Hood abimiz. Hoş bulduk.
Ha, abi değil bu. Hangisi? Aha, oğlum odun diyor ya. 3 gün diyor ya. Püh, geri dön geri dön. Battık. 300 odun 100 taş. Siz marangoz değil misiniz? Parasını verelim yapın ya. Nerede dedin? Görmedim ki. Hoş geldin Çota. Battık battık, koş koş. Koş amına koyayım, koş koş. Öyle de kaynadı abi. Bülo'ya yazıyorsun sandım ben. Lan odun yok mu? Aa, var. 100 taş mı dedi? Aa, bir sürü. Koş amına. Ha, yukarıdan gidelim. Şuraya bir LCD TV alamıyoruz mu? Da bayıldı garibim. Susuzluktan. Götüne yapıştı midesi. Selam Fato. Al işte zamanı geldi mi? TR bayisi Kersa tanıştırmış mıydım sizde? Kampanya sunuyor. Öyle birini buldu mu? Oğlum ben nereye geldim? Ha, şey. O, açalım işte. Kaç kişiyiz? Açak. Of var ya o zaman ne geldik amına. Al. Gözün doysun. Ne yapacağım? Aa geliyor. Ve yapak. Taşıyabiliyoruz değil mi sonra? Ha, şunu alsak buradan keşke. Şu evde aynı hiza olsun. Weird Keeper. Onu bilmiyorum. Tamam yani ilk mesela çalışmaya başlayacağım. Tek mi çalışıyorsun Robin? Koskoca marangozda. Ha kevi kolay diyor. Ne hakemine bakalım. Ne eksiğimiz var orada bizim. Abi biz 600 tavuk dedin. Tavuğu nereden alacağız? Buradan mı alıyoruz? Hı? Yine başladı amına koyayım. Amcık balık tutmayla olmuyormuş demek ki. Bir sürü ekin ektik biz. Abi balık tut ya, balık tut ya. Ne var burada? Tavukları <laughs> nereden alacağız? Tavuk tutmak ne ya? Ne var şimdi eksiğimiz? Ha, balık istiyor bu. Ha, balık havuzuymuş. Tamam bunu kasarız bir ara. Şu diğer eksiklere bakalım. O ne? Ha, burada da var. Aa getirelim. Ne? Mısır, balkaba, tatlı patates. Şu an var mı tatlı patates? Patlıcan ekebiliyoruz mu? Mısır, patlıcan, balkaba. Yazayım şuraya. Mısır, patlıcan, bal. Aa, bir de neydi? Tatlı patates. Bunları toplamamız lazım. Kaktüs meyvesi. Bunlar da yabani bayır. Bunları kolay. Bunlar bulunuyor zaten. Bunlar bulamayız. Kış diyor. Kışı yaşamadık daha. Bunlar da kolay. Yazdıklarımızı burada hangi bak sardalya var mı? Güzel balık, deniz balığı, sardalya, ton balığı, kırlangıç, tilapia. Tamam bunlar çıkıyor zaten. Bunlardan da tutmuştuk. Tamam. Bunlar tutulur. Burada da var. Balçıkça. Yaras. Bu ne oğlum? Kaçta çıkıyor bu? Madenden çıkıyordur. Güneş özü. Boşluk özü. O neymiş lan onlar? Bakır açılmıştı. Altın. Hala ulaşamadık ona. Dönmüş gözyaşı nasıl çıkıyor? Ona da ulaşamadık herhalde. Teze yapıp da görürsün mü? Ezber yapmana gerek yok. Şu kolayları koyak işte. Elimizde olanları da. Bunlar çıkar zaten oynarken. Şuradan gidebiliyorduk herhalde. Ne olmuyor lan bu? <laughs> Aynısı. Neye mi basayım? Var mı burada? Hani lan ağaç? Ha şu. He, Bunu bilmiyordum. Böyle bakabiliyormuşuz. Tamam, buradan yapalım o zaman. Dur şunu sileyim. Güzel. Mısır. Balkabağı yok. Patlıcan, balkabağı, tatlı patates tohumu almam. Aa, kapandı ya. Balığa gidelim. Aşağıda gölde tutamıyoruz mu? Aa, burada. Pardon. Titreşince geldi sandım. Tamamdır abi. Baştan kaçırınca gidiyor ama. An somon. Uf. Büyük. Değerli mi acaba? Tarla mercan. Güzel. Kaç geldi? Kefal. Ali kefal. Kefal 2. Hadi balina tutalım. Köpek balığı gölde. Bugün kaç? İkinci gün, birinci gün, iki gün mü kaldı kümese? Bizim mağaradan 40. seviyeden geçmemiz lazım. O iyi bir şey verebilir ha. Ne verdi? Kefal mi? Hadi. Her büyük bir şey. Sardalya. Burada çıkmıyor değil mi sardalya? Kefal çıkıyor sardalya niyetine. İyi kastık ama. Biraz bir tane ayırırız şeye, havuza çıkanlardan. Diğerleri satış. Mercan, aha, bu istiyordu halk evinde. Bir tane daha mercan hadi. Come on. Bir mercan daha ver. 12 olacak. Hediyeyi aldık. Kefal ver. Ne bu? Bunları götürelim bahaneye. Şimdi yatalım. Ananı satayım, bayılacağız. Hadi bakalım. Belli olmaz bunu oğlum. Bayılır mayılır. Ayağa takılır. Oo, parayı sırtladık. Mutsuz mu? Mutlu olsa şaşarım zaten. Aha. Senden bal kabağı almak istiyorum kızım. Feneri. Şimdi bal kabağı almamız lazım. Patlıcan almamız lazım. Bal kabağı, patlıcan. Şu şeyleri çıkaralım elden. Mercan balığı bir tane saklayalım şeyde. Amına koyayım. Ha, buradaymış, tamam. Gitti sandım hepsi. Somon istiyor mu? Ha, somon tutarız sonra. Ya da kalsın kalsın. Tutamayız sonra. Bunları boşaltalım bir. Şey alalım. Kaç? 19. Balkabağı yetişir mi? Kaç günde yetişiyor? Bakayım dur şuradan ben. Abi benim tuttuğum göl sayılmıyor mu? Bizde ne var buradakilerden? Bunlar deniz. Korkak balık vermiş. Nehir. Abi benim <laughs> tuttuğumlarım bir boka yaramıyor yani. Amercan var. Kömür. Yılan. Aa, koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz? Gitmemiz mi lazım? Bunlar mağaranın orada tutuluyor mu? Göl tarafı, maden yerinin orası gölet. Orası nehir olmuyor mu? Hızlı ek kullanırsan yetişir. Bal kabağı. Haydi alalım o zaman. Açılsın. O zaman şunlar işe yaramıyor abi. Satalım gitsin. Al köyüne güven. E'ye bas. Ha, burada çıkıyor. Şimdi az önce öğrendim. TR bayisi bayağı yardımcı oluyor. Müşteri hizmetleri ilgileniyorlar bizde. Bayağı. Kefal istemiyordu değil mi? Somon da istemiyor. Ben de görmemiştim.
Kaçta açılıyor? Şimdi tohum alacağız. Patlıcan alacağız. Balkabağı alacağız. Hızlı gübre mübre yaparsak yetişir hepsi. Hallederiz. Lan bugün ne? Cumaymış. Ha, çarşamba olunca. Hani nerede ucuz bu şimdi? Biliyorsunuz mu? Aa, erkenmiş lan. 28. Yukarıya gidelim. Orada aranan balıklardan çıkar. Gölet midir, nehir midir? Ayçiçeği dışında hepsi piyale. Tamam. O zaman ayçiçeğini şeyden alacağız. Jojo'dan. Böyle sallasak olur mu? Biraz takılalım açılan orada. Gemi mi? Hani. Hadi la. Şu kinleri alalım da. Ya mağara seferi de yapmamız lazım. Maden falan. Mağara, madene mağara deyip duruyorum. Buradan gidiliyor mu? Aç kapıyı aç. Olay gel he. Patlıcan. Güzde ekilir. 5 gün diyor. Tamam, bu yetişir bak. İlk hasattan sonra yetişmeye devam eder diyor. Muhtemelen az kazandırıyor. 5 tane alak. Bal kabağı alacağız. Lan bayağı bir alak. 13 gün diyor. Bu yetişmez. Bir tane alalım, hızlı ekelim. Tatlı patates 10 gün diyor. Tam 10 günümüz yok. 9 günümüz var. Hasiktir. Bir tane daha alırız olmadı hızlı ekin. Kaç paraydı? Hızlı ekmek kaç paraydı? 400 mü? İyiymiş bak. O kurtarıyor. Joker gibi bir şey. Dış kan sıvı adlı son derece nadir ve güçlü bir madde arıyor. Maharettin kanıtında bulunuyor. Bulamam. Robin kaynak dersi. Eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorum. Eğer bir hafta içinde 1000 parça taş toplanırsa onu öyle. Üstelik taş sizde kalacak. Kabul. Ne veriyor la buna acaba? Merak ettim. Taş basit abi. Tamam, bir tane var o. Bir kere kullanılmıyor mu? Bir tane daha almamız gerekiyor. Gerekmiyor mu? Şarapçı kadın o satıyordu. Çok çok çok. Kaç paraydı o? 14 gün diyor bu. 8 diyor bak. Bu yetişir. Aldığımız gibi satarız. Bu ekinleri de sandığa koyarız. Bir dahaki mevsim beleş. Abi biz bu tarım işini çözdük. Tamam işte tam oluyor bu. Tamam, tam ona yetişiyor. Ya oluyor yani. 9 gibi bakmak lazım. 12 tane alalım şöyle. Şimdi şu bir tane daha almamız lazım hızlı ekmeden. Güzel güzel. Hallediyoruz. Bir de taş kırarız işte arada. Daha ne olsun. Bir de şarapçıyı bulalım. Neredeydi ha? Ha, buradaydı değil mi? İnşallah vardır ha. Her zaman olmuyor. Aa, kiraz var bunda. Al Aa yok. Sıçtık. Şunu alalım bence. Halk evine koyalım. 700'müş bu da. Yarın alırız. Alalım alalım. Daha var bu arada. Yarın çıkar diye düşünüyorum. Olmaz mı? Nasıl ya?
Hızlı ekin nasıl olmaz abi? Başka nerede satılıyor? Ha? Para var oğlum, al amına koyayım. Dünya kadar ekin ektik. Yine gelir. Ha siktir, kaçtı. Sardar gerçi denizde burada kefal çıkıyor da. Gölde. Ufak ağız levrek mi? O ne lan? Sen o ekini verene kadar buradayım lan. Hızlı ekini okuruz. Şaka. Şaka yapıyorsun. Çıkıyor çıkıyor. Bayağı maksimum atınca şurada iki taş arasına atman lazım. Ha. Oyunun bug'ıymış o. Burada aa. Demir cevheri paslı muz mu? Müzeye bağışta bulun. Eritilerek külçe elde eden fazla yaygın bir cevher. Çöp. Doldu zaten. Envanter. Açık. Nereden? Bu ne abi, titreyip duruyor. Robin'in tamam bin tane mi? 3 gün mü? Nerede bizim şey? Bal kabağını yapalım. Biri bal kabağı istiyordu. Diğer hallerini de ekmemiz lazım bu şeylerin yetişmesi için. Basıyorum abi. Keşke iki tane alsaydık ya. Bunlar olmuş ha. Gün yetmiyor. Azıcık. Güneş kaçıyor. Oğlum çapa nerede? Lan çapa yok. Bugün ekmemiz lazım. Hadi bakalım. Bunu eke oluyormuş patlıcan düz. Ekelim bunu. Ne olmuyordu? Bir şey olmuyordu. Şunu hızlandırmamız lazım. Şimdi yarın için dur be abi. Şu satılacaklar ne var? Kızılcık. Kızılcığı al. Mantar. Bunu şeye götüreceğiz. Bu çöp. Bunu çöpe atamıyoruz mu? Şu şeylerden gübre yapsak. Hem elden çıkar. Gözlük de satıyor. Ha. Lan bu. Ha, korktum lan, kim o diyecektim. Buraya bu sandık şey sandığı olsun. Halk evi sandığı. Bundan istiyor muydu ya? Yukarıda rengini değiştir. Neyin? Oyunun başına acı <laughs> bekebilirsin. Tıklamaya gerek yok. Nasıl? Nasıl yani? Nereden yapıyoruz? Ha, şurayı mı diyorsun? Tamam, mavi olsun. Mavi halk evi olsun. Taş kıralım abi. 1000 taş diyordu. Kaç taşımız var? Aa, bu olmuş. Taş ver taş. Lan çok. Büyük taşlar için şeye geliştirme basmamız lazım değil mi? Gerçi taş için maden en mantıklısı ya. Madene gidelim biz bence. Madenden alırız. Yarın falan. Enerjiyi bitirelim orada. Ama bizim vardı taşta. Kaç taneydi bilmiyorum. 11 oldu öyle. Envanteri boşaltalım. Bu da dolmuş ki. Boşalt. Karışık doğum. Bunu yeriz. Şuna hız basacağız. Lifi boşalt. Çam katranı, zanaat ürünü, çam özünden elde eden acı madde. Taş. Da taş yok. Kömür geç. Bak kalsın. Taş. Vardır lan taş hadi. Aha. Burada. Aha. Şu yukarıdakinde de vardır. Çok önceden beri duruyor orada.
Aa 25. Aşağıda da var. Ay 12 oldu. 7 mi? Ay 700. 358. İyi. Yarın maden kasarız. İyi para verdi ha Volkan. Evet, somon muydu? Değerli somon. 2 günümüz kaldı lan. Yağmur yağacakmış. Var mı büyüye neden? Sulayalım ve gidelim madene, taş kasmaya. Şimdi bu hızlı ek ne zaman çıkıyor? Hangi günler satıyor? Bugün de bakalım, belki vardır. Halk evine uğrayalım. Bir de giderken kiraz falan onları koyarız. Satalım. Sat. Şey, yeni çıkan haberlere mi çıkıyoruz? Taş yapacağımız için şeye gerek yok. Yiyecek bir şeye. Neredeydi bu? Kardan aşağı gelsek. Uzattık yolu ya sanırım. Lan olmuyor. Lan olmuyormuş ki oğlum. Yanlış getirmişiz. Aa oluyor oluyor. Tamam. Nerede istiyordu onu? 100. Yok. Yani 1000 taş yapmamız lazım. Temizle. Çıkarabilir miyiz acaba ya? Enerji sıkıntı. Taş lazım taş. Taş için geldim. Seviye kasmayacağım. 1000 yapayım çıkacağım ben. Erzak yok oğlum. Ölürüz ölürüz uğraşamam bir daha. Aa altın. Seninle uğraşamam hiç. 89. Abi biz bunu çıkaramayacağız herhalde. 500 olamadık da. Enerji yetmeyecek. 400. Lan yiyecek de yok. Tık. Kömür yesek. Kemik yesek. Lan balık sallayalım. Tutalım yiyelim. Adapte olduk hemen. Ver bir somon. Kefal. Hani kefal. <laughs> Kaçtı. Bir tane kaçırdık. Enerji gidiyor. Biz bu taşı yapamayacağız ya. 500 taş kasabilir miyiz? Bir günde baş en son saat 2'ye kadar sabahtan akşama. Bu şey istiyor muydu? Sazan istiyordu herhalde. Götürürüz onu giderken. <laughs> Demetrius gidiyor. Sabahtan akşama kadar bir şeyler yazıyor orada. Çanta kalmadı ki. Enerji. <coughs> Abu çok kıvrak. İyi bir şey ver. Halk evine girebiliyoruz mu saatte acaba? Saat oluyor mu onun? Balık verelim.
Al bakalım. Yayın Mersin iri ağızlı. Bu iri ağızlıdan hiç tutmadım. Bunlardan tuttum. Bundan da tuttum, ikisinden çıkar o zaman. Bunlardan yengeç tuttuk. Kum midyesi, bunu toplamıştık. Midye de topladık. Stakos, kerevit, bunları hatırlamıyorum. Karides yok. Salyangoz yok. Deniz, bunlar sahilde oluyor. Biz sahile inmemiz lazım. Sardalya var mıydı ha? Ha, kefal yok değil mi? Sardalya var. Kefalle sardalyayı karıştırıyorum. Enerji kalmadı. Yok. Adada mı? Hangi adada? Little Boots mu? O ne lan? Türkçesi ne oğlum onun? Ada dediğin nere? Bura olmadı mı hala? Harbiden Türkçe oynasan oğlum. Treasure mı? O zaman öyle kalırsın amına koyayım.